Yine Medineliler dediler ki, vah Ömer, sen gidince bugünlerde mi görülecekmiş? Ümmetin Ömer'den sonra huzuru gitmiştir Müslümanlar. Kendi başının derdine düşmüştür. Hazreti Ömer dönemine kadar Müslümanların iç huzuru, birlik ve beraberliği devam ederken Hazreti Ömer'den itibaren onun şehadetiyle ümmetin içinde iç isyanlar, iç karışıklıklar, fitne ve fesat hareketleri hiç durmadı o günden bugüne. Bazen çoğaldı, bazen azaldı. Hazreti Ömer'i vuran adam İranlı bir ateşe tapan mecusi, yani Müslüman değildi. Feyruz ya da Firuz da diyebilirsiniz. Lakabı Ebu'l-Lü'lü. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh vurulduktan sonra tıpkı Hazreti Ali'de de öyle olacak. İki gün yaşayacak Hazreti Ömer. Hazreti Ömer vurulduktan sonra namazı Süheyb-i Rumi Hazretleri kıldırmıştır radıyallahu anh. Ve cenaze namazını da ona vasiyet etmiştir Hazreti Ömer. Hani bazen diyorlar ya, yani insanların edebi gidince iftirası sahabeye kadar uzanıyor. İnsan edebi kaybedince iftirayı nerede durduracağını bilemiyor. Hazreti Ömer'e bile iftira atanlar, Hazreti Ebu Bekir'e iftira atanlar, Hazreti Ayşe'ye iftira atanlar, Hazreti Ömer Efendimiz için Hazreti Osman'a halifeliği devretmemiştir. Bir heyete, bir şuraya bırakmıştır. Ama Hazreti Osman radıyallahu anh ya da kendi oğlu Abdullah İbni Ömer'i Hazreti Ömer kendi vurulduğunda o yaralı o iki gününde vasiyet etse zaten ümmeti Muhammed kan ağlıyor. Yaralı, can vermek üzere suikaste uğramış halifenin son sözünü Müslümanlar hiç tartışmadan itaat ederler. Çünkü insanların duygularının en yoğun olduğu andır. Hazreti Ömer vurulmuş, yaralı yatıyor, can verecek, vasiyet etse, ey Müslümanlar, Allah'ın dinine hizmet ederken başımıza bu cinayet geldi. Oğlum Abdullah İbni Ömer'e biat edin ki beni sevindirin. Ömer'i vuranları sevindirmeyin. Madem Ömer'i vurdunuz, Ömer'i öldüremezsiniz. Aha biz de Ömer'in oğlunu halife yaptık deyin dese Hazreti Ömer. Bugünkü küçücük bir belediye meclis üyeliğinde bile Birbirini yiyen Müslümanların siyasi hırsına bakın. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın vurulmuş şehit olurken, kardeşlerim, oğluna bırakmıyor halifeliği. Oğluna bir valilik de verilmiyor Hazreti Ömer'in. Ne Ömer yaşarken ne Ömer'den sonra. Verilse ne olurdu? Abdullah İbni Ömer yapamaz mıydı? Vallahi diğerlerinin yaptığı kadar yapardı. Abdullah İbni Ömer, ashab-ı kiramın en alimlerinden biridir. En çok hadis rivayet edenlerden biridir. Yapabilirdi. Ama Hazreti Ömer radıyallahu anh bu iş babadan oğula geçen bir sisteme dönmesin diye oğluna bir evden bir kurban yeter oğlum dedi. Sen bundan sonra babanın ve kendinin affı için, bağışlanması ve Allah katında derecemiz için ibadete ver kendini. Dünyayı sil gönlünden. Ey Abdullah, oğlum, bugünden sonra bana şu verilsin diye bekleme. Sen kendini Rabbine, Allah yolunda hizmetlere ada. Hazreti Ömer bir vasiyette bulundu Müslümanlardan. Dedi ki, ben vefat edersem namazımı Süheyb-i Rumi'ye kıldırın. Ne o Süheyb-i Rumi? Kim? Annesi Rum. Hazreti Ömer'in ne emmisinin oğlu ne dayısının oğlu. Aşere-i Mübeşşere'den koca koca büyük sahabiler var orada. Yani bana sorsanız Hazreti Ömer'in cenaze namazını kim kılsın hocam deseniz, ben derdim ki ya Hazreti Osman kıldırsın ya Hazreti Ali kıldırsın. Onlara yakışır. Değil mi? Ya Abdurrahman İbni Avf kıldırsın ya Talha bin Ubeydullah kıldırsın. Ya Zübeyir bin Avvam kıldırsın ya da oğlu Abdullah İbni Ömer kıldırsın. Ya da eniştesi yine Aşere-i Mübeşşere'den çok salih bir insan. Evliyaullah dediğiniz şey işte bu adamın hayatıydı. Evliyaullah diyoruz yani Anadolu mantığıyla. Ha? İşte bu adam ağzından bir kadın canını çok yakmış. Said bin Zeyd'in. Said bin Zeyd kuyusuyla ilgili canını çok yakan o kadına, sen şu kuyuna varmadan, ben, bana bu kadar acı sözleri söyleyen kadın, kuyunun başına varmadan Allah kim haklıysa onu cezalandırsın dedi. Kadın kuyunun başına varmadan iki gözü birden kör oldu.
Abdullah İbni Ömer'in, Hazreti Ömer'in eniştesi Said bin Zeyd. O da orada. Cenazeyi biraz sonra zaten mezara o indirecek. Yani Allah ağzından çıkan sözü reddetmeyeceği salih bir insan. Said bin Zeyd. Bunların hepsi mübarek zat. Hazreti Ali'yi teraziye koyacak adam biz miyiz haşa? Hazreti Ali gibi bir adam var o mecliste. Namazı niye Süheyb-i Rumi kıldırıyor? Hiç merak ettiniz mi? İçinde kendi ırkını, kendi şehrini, kendi bölgesini kutsallaştıranlar, çok iyi dinleyin. Ömer'in cenaze namazını niçin bir Rum Müslüman kıldırmıştır? Süheyb-i Rumi radıyallahu an, Mısırlı, babası Arap, annesi Rum Süheyb'in ve cenazeyi bu adam kaldıracak. İki gün boyunca Müslümanların imamı bu olacak halife seçilinceye kadar. O halife olmuyor, dikkat edin. Hazreti Ömer radıyallahu an yaralandığında oğlu Abdullah'a dedi ki, oğlum Ayşe annene git ve selamımı söyle. De ki babamın şu fani dünyada küçücük bir isteği var senden. Biz dostum Ebu Bekir ve Allah'ın Resulü Peygamberimizden hiç ayrılmadım. Hayatım boyunca onlardan ayrılmayı hiç istemedim. Eğer kabul edersen Resulullah ve Ebu Bekir senin odanda yatıyor. Senin odanın bir kenarına da beni gömsünler mi? Babanın bir ricası olarak Ayşe annene git dedi. Hazreti Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, Ayşe anamızın evine vardı. Hazreti Ömer'in selamını götürdü. Hazreti Ömer'in vurulmasıyla zaten Medine matem yeri gibiydi. Hazreti Ayşe annemizin de içi yanıyordu. Gözleri yaşlı, yaşlarla dolu. Hazreti Abdullah İbni Ömer gelince gel dedi, ey koca Ömer'in oğlu gel. Ömer'den sonra bu dünyada ne hayır kalır ki dedi. Resulullah göçtü, Ebu Bekir göçtü. Ömer de gittikten sonra dünyanın daha hayrı ne kaldı ki dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.